Aktif elde hemen balık sembolleri var. Ardı ardına gelen. Birincisi şöyle, bir diğeri şöyle gelen yine bir balık gibi bir durum var. Ve yönleri Satürn tepesi kader çizgisine bağlanıyor. Kader çizgisi belli dönem sonra çift oluyor. Şurada bir değişim süreci var. Bu da bu bulunduğu yıllar bu ayrımla bağlantılı olabilir. Yani bu bulunduğu yaşlar içerisinde bir değişim veya evliliğiyle alakalı da olmuş olabilir geçmiş yıllarda 1-2 yıl en fazla. Ve yani derin çizgiler çift bir şekilde devam ediyor. Yani kolaylıkla emekliliğe geçeceğini düşünmüyorum. Yani iş hayatı devam ederken kısmi bir emeklilik olabilir. Geç yaşlarda da iş hayatının devam edeceğini söyleyebiliriz. Satürn tepesine doğru dikey çizgilerin çıkması bu önemli. Yani emeklilik olacak gibi görülmüyor. Sorularından biri bu. Kafa karışıklığı yaşadığı durumlardan biri. Acaba emekli olmalı mıyım veya başka bir şirkete geçip yine iş hayatına devam etmeli miyim diye yine yurt dışına gitmek istiyor. Bakıldığında sanki emeklilik sanki hiç yok gibi. Tabii ki emekli olsa bile yine diğer işleri yönetebilir. Potansiyeli, gücü, enerjisi yerinde. Ama şurada bir değişim var. Bu ya bir şirket iş değişikliği olabilir. Yine bir şehir değişikliği veya göçle bağlantılı olabilir. Önündeki yıllarda belki o yılların içerisinde olmuş olabilir. Bu böyle bir süreç ama maddi olarak büyük bir etkilenme yok. Çünkü paralel bir çizgimiz var burada ve hatta Satürn tepesinde dikey çizgilerin çokça olması, hatta şu fotoğrafta daha iyi görülüyor şöyle. Yani kaynakların zaten artacağını buradan görüyoruz. Hatta şöyle paralel çizgiler de var. İnce. Bu iki çizginin yanında şöyle iki çizgi daha var. Yani kaynaklar her geçen yıl artmış ve bunlar bu şekilde devam ediyor. Yani iş hayatında bir durağan dönem yok. Bir değişiklik olabilir ama dediği gibi bir şirket değişikliği, yine bununla bağlantılı ülke veya şehir değişiklikleri olabilir. Yani bu fırsatlar varsa bence değerlendirmeli. Bir değişim varsa bunun önüne geçmesin fazla diye tavsiye edebiliriz. Veya hislerine de güvenebilir bu konuda. Tekrar balık sembollerine geldiğimizde bunların Satürn'e göstermesi ve kader çizgisine bağlanması. Kader çizgimiz neydi bizim? Kısaca kariyer yolumuz, yaşam yolumuz ve ortaya koyduğumuz iradeyi gösteriyor. Satürn tepesi de burada disiplinimizi, çalışkanlığımızı, ne kadar sorumluluk sahibi olduğumuzu ve yatırımlar yaptığımızı, kötü senaryoya göre kendimizi hazırladığımızı, yani hayata karşı sunduğumuz pratik çözümlerle ilgili durumları yansıtıyor ki bu yönleri çok güçlü. Hem el şeklinde hem dikey çizgiler Satürn tepesine ve kader çizginin oraya kadar varması ve tepe de yükseklik olarak fena değil. Yani çok sert dokuda düz bir durum yok. Genelde yani ya çok serttir burası, biraz aşağıda kalır, dümdüz kalır. Yani bakıldığında çok yüksek de değil. Yani çok yüksek olması da beklenmesi biraz zor tabii Satürn tepesinin. Ama yine dolgun, çok sönük bir durum yok. Balık sembolüne geldiğimizde bu da güçlü maneviyat, spiritüel alanda yine yatkınlıklar, güçlü hissiyat öngörülerle bağlantılı iyi bir şans, para işaretidir. Bolluk, bereket işaretidir balık sembolü. Yani bu kombinasyonun genel yorumu kendi Çabalarıyla büyük başarılar elde edebilir ki şu ana kadar elde edilmiş bunlar ve devamı da gelecektir. Yani bunlar kendi çabasıyla beraber çalışkanlığı, disiplinli oluşu, sorumluluk sahibi oluşu, hayatı ciddiye alması, yine yaşam yolunda manevi büyüme ve derin bir amaç duygusuna sahip olma, her zaman her şeyin net olması, ne istediğini bilmesi hayatta. Zaten burada Jüpiter çizgilerimiz de güçlü bir şekilde yukarıya kadar devam ediyor. Bunlar mezuniyetlerle alakalı mühendis olması, ayrıca yine atanma, iş bulma veya yine hedeflerin olmasıyla alakalı önemli çizgiler kader çizgisiyle beraber. Ayrıca yine bu kombinasyonda önüne çıkacak fırsatları değerlendirme, doğru zamanda doğru yerde olma anlamında da güçlü özellikler kendisine katıyor.